yirmi üç Nisan herkese kutlu olsun.
Öğretmenim ve arkadaşlarım, yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten. Bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, biz dünyaya gelmeden her yer düşmanmış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan. Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorarlar. Kendi bayramım derim. Hiçbir bayram vermez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşasın yirmi üç Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla her yer neşe, neşe doluyor inan. Ulus, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar da çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını atam çocuk bayramı. Koymuş onun adını.
yirmi üç Nisan. Bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. yirmi üçü gelince Nisan döner şölene. Şenlik olur bu dünya çocukların sesiyle. Olsun bayram hediye dünyadaki her çocuğa.
Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Bizim bayram, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz.
Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yan, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Egemenlik bizimdir. Düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi yirmi üç Nisan. Coşalım, sevinelim. Süslenip giyinelim. Coşkuyla övünelim. Geldi yirmi üç Nisan. Bayrakları al- alalım. Alanlara dağılalım. Hepimiz bir olalım. Geldi yirmi üç Nisan.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Korkma, sönmez bu şafaklar dize al sancak. Sönmeden yolun üstünde tutan en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şerine ey nazlı hilal. Karanlık ama biz biliyoruz. Ne bu şiddet, bu celal. Sana onlar dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyaya duyurdu. Kaldırıldı bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an, bayram et, bugün senindir senin.
Do bir külah dondurma, re masmavi bir Re, mi denizde bir gemi, fa gemide bir tayfa, sol papatyalı bir yol, la güneşten bir damla, si Ayşe'nin kedisi ve yine şimdi tekrar sol mi do.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, benliğimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı olsun nüda. Etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem ele. Bu ezanlar şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eden varsa taşım. Her cerihandan ila boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden marşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Nisan inanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Evde kal Türkiye. Evde bayram var. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Olsun. Nisan kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar. Elif Sare Nazlıoğlu. Çorum Bekir Aksoy İlkokulu bir D sınıfındayım. Evimizde kalalım. Dışarıya çıkmayalım. yirmi üç Nisan'ımızı evimizde kutlayalım. Evde kal Türkiye'm. Şimdi size yirmi üç Nisan adlı şiirimi okuyacağım. yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz güleriz. Gel yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yana. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan çocuk bayramımız kutlu olsun.
Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan. Herkesin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süsleniyor dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Özgürlüğe kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk ulusun. Yurdumuzu korusun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlerin günüdür. Türklerin düğünüdür. Ulusumuzun ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan, bayramımız kutlu olsun.
Ben Özlem Öznal. Çorum on dokuz Mayıs İlkokulu iki B sınıfı öğrencisiyim. yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Deden isen torun için, torun isen deden için, annen için, baban için. Evde kal Türkiye.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş, bakın. Her zaman baş öğretmen tahta başında, bilim ve teknoloji geri kalınmasın diye.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş, çocuklara hediye. Gidelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi Arkadaşlarım, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın yirmi üç Nisan. üç. Arkadaşlar, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığı mutlulukla neşe doluyor her yan.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun, yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan'ım, evde olsam da kutlarım. Bu bayram benim bayramım. Süslerim evimi, yayarım neşemi. Sen benimsin yirmi üç Nisan'ım. Anlı şanlı bayrağım, dalgalan bugün de. Göğsüm kabarır seni her gördüğümde. Süslensin sokaklarım, bugün benimsin yirmi üç Nisan'ım. Evde kal Türkiye.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan. Buluşamasak da dışarıda olsun. Kalplerimiz bir olsun. Ay yıldızlı bayrağımız yolumuz olsun. Hadi hep birlikte. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık Ufuklara sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Ufuklara, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst. Atatürk çocukları. Gönderir ufuklara. Başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst. Atatürk çocukları. Barış çocuklarıyız. Sönmeyen ışıkları. Doğruluktan şaşmayız. Seni hiç unutmayız.
Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı, ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz.
Bugün yirmi üç Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı. Hepimize kutlu olsun.
Bahar mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan.
Gelecek senin küçüğüm. O gün şarkınız her dilden çalınsın. İçinde acı, kin, kan ve zulüm olmasın. Ayrılık üstüne şarkılar söyle, insanlar birleşsin diye.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu.
Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur.
Evimizden de olsa birlik olup neşeyle kutlayalım bugünü. Bugün yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne, melek olur.
Bayramımız kutlu olsun Türkiye'm.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep Neşeyle doluyor insan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan. Buluşamasak da dışarıda olsun. Kalplerimiz bir olsun. Ay yıldızlı bayrağımız yolumuz olsun. Hadi hep birlikte. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Gözlerimiz ufuklara, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleri ufuklara, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Barış çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız. Seni hiç unutmayız.
Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisi'nde Atatürk oldu başkan. Türk çocuğu gülsün, yaşa yurdumuza emin. Bugün ay bayramı, bugün senin de senin.
yirmi üç Nisan bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, bu tarihte açıldı Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Egemenlik ulustur. Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Biz seyredenlerin kamaşıyor gözleri, Asılları yılların içinde aşıyoruz. Artık maziyi gömdük, mesafeyi, zamanı. Her gün andırır bir yirmi üç Nisan'ı. Kalplerde inkılabın bilinç heyecanı, mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Yolumuzda ışıktır, demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız ulusal ülkelere. Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele. Yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Do bir külah dondurma, re masmavi bir dere, mi denizde bir gemi, fa gemide bir tayfa, sol papatyalı bir yol, la güneşten bir damla, si Ayşe'nin kedisi ve yine şimdi tekrar sol mi do.
Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığı mutlulukla neşe doluyor her yan.
Sevinç, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yılı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı yaşa yirmi üç Nisan.
Egemenlik bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurdumda hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkemizde yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bugünleri gösteren yirmi üç Nisan'ı veren büyük atam diyor ki Türk övün çalış güven. Türk övün çalış güven. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik, Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Egemenlik bayramı, egemenlik bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkemiz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. yirmi üç Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki Türk çalış, övün, güven. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, yirmi
üç Nisan geldi, dalgalansın bayraklar. Bayramı ağaç bildi, kıpırdandı yapraklar. Hakkındır güzel çocuk, oyna, sevin, hiç durma. Şenlensin dört bir bucak, çalınsın davul zurna. Tutuşalım el ele, bir yere toplanalım. Atamıza bak hele, tekrar tekrar analım. Kıymetini kim bilmez, eşsiz güzel vatanın. Ruhundan leke gelmez bu toprakta yatanın. Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. Kore'deki şehitler bugün bayrama gelsin. Bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Allah Türk çocuğuna çok bayramlar göstersin.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
Biz dünyaya gelmeden her yere düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkartmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.